Dünyanın çevresi. Bu videoda Eratosthenes'den bahsedeceğiz. Eratosthenes, yaklaşık iki bin yıl önce yaşamış bir Yunan alimi. Eratosthenes, bugün bizim sahip olduğumuz hiçbir modern aygıta sahip olmadan dünyanın çevresini hesapladı. Bu videoda bunu nasıl başardığına bakacağız. Eratosthenes'in yaptığı ölçümün merkezinde basit bir geometri kuralı yatıyordu. Bu çember üzerinde A ve B şeklinde iki nokta belirleyelim ve diyelim ki A ile B arasındaki yay uzunluğunun dünyanın çevresine oranını biliyoruz. Yani A B yayının ölçüsünü biliyoruz. Şimdi soru şu: bu bilgiyi kullanarak bu çemberin çevresini hesaplayabilir miyiz? Eminim hepiniz içinizden hayır demişsinizdir. Çünkü A ve B, çemberin üzerinde keyfi olarak seçilmiş iki nokta. O yüzden aralarındaki yayın uzunluğunu bilmek bize pek bir şey kazandırmıyor. A ve B'yi çember üzerindeki rastgele iki nokta olmaktan çıkartacak bir bilgiye ihtiyacımız var. A ve B'nin çemberin merkeziyle oluşturduğu açıyı bilmemiz lazım. Çünkü bu açıyı kullanarak yay uzunluğunun çemberin çevresine oranını bulabiliriz. Ve biliyoruz ki çember yayının açısal değeri üç yüz altmış derecedir. Yani A B yayının çemberin çevresine olan oranını bilirsek, çemberin çevresini hesaplayabiliriz. Bu anlattıklarımı somut bir örnekle netleştirelim. Sağdaki çemberde de yine A ve B noktaları var ve gördüğünüz üzere A ve B noktalarının çemberin merkeziyle oluşturduğu açı doksan derece. üç yüz altmış bölü doksan, dört eder. O halde A B yayının uzunluğu çemberin çevresinin dörtte biridir. Yani çemberde bu taralı kısımdan dört tane var. Bu örnekte çemberin çevresi A B yayının uzunluğunun dört katı. Şimdi bir adım daha ileri gidelim. Bu çemberde de yine A ve B noktaları bulunuyor. A ve B noktalarının merkezle yaptığı açıyı ölçüyoruz ve otuz altı derece sonucuna ulaşıyoruz. üç yüz altmış bölü otuz altı ona eşit olduğundan, oluşan dairede bu parçadan on tane vardır diyoruz. O halde bu örnekte çemberin çevresi tek bir A B yayının uzunluğunun on katıdır. Şimdi, genel bir ifadeyle çemberin çevresi, yay sayısı çarpı tek bir yayın uzunluğuna eşittir. Yay sayısı ise üç yüz altmış bölü A ve B'nin çemberin merkezi ile yaptığı açıdır.
Ve tek bir yayın uzunluğu A B yayının uzunluğudur. O halde sadece bu iki şeyi, yani A B yayının uzunluğunu ve açısını bilirsek, tüm çemberin çevresini hesaplayabiliriz. Eratosthenes'in yönteminin merkezinde de bu ön kabul yatıyordu. O halde hadi uygulayalım. Yine bir çemberimiz var ama bu kez bu çember dünyayı temsil ediyor. Ve A noktası İskenderiye şehri. İskenderiye, Mısır'da yer alıyor. Eratosten hesabını bu şehre göre yapmış. B noktası ise Asvan şehri. Eratosten zamanında İskenderiye ile Asvan arasındaki mesafenin yaklaşık sekiz yüz kilometre olduğu biliniyordu. Tabii o zaman kilometre birimi kullanılmıyordu ama dönüşüm çarpanını bildiğimiz için birimlere takılmayalım. İskenderiye ile Asvan arasındaki mesafe sekiz yüz kilometre. Şimdi bu bilgiyi kullanarak dünyanın çevresini hesaplamak için ihtiyacımız olan tek şey, İskenderiye ve Asvan'ın dünyanın merkeziyle yaptığı açı. Eratosthenes'in yöntemini muhteşem kılan da bu açıyı ölçmek için izlediği yol. Sizce bu açıyı nasıl ölçtü? Asvan'da çok derin bir kuyu olduğunu biliyordu. Kuyu o kadar derindi ki, güneş ışığı ancak yaz dönümü öğlenlerinde kuyunun dibinden yansıyordu. Ne demek bu? Güneş ışınlarının kuyunun dibinden yansıyabilmesi için kuyu tabanına dik gelmesi lazım demek. Işınları çizelim. Güneş dünyadan çok uzakta olduğu için, güneşten dünyaya gelen ışınları birbirine paralel kabul edebiliriz. Bu, İskenderiye'ye düşen ışın, bu da Asvan'a düşen ışın. Paralel doğrulara dair şöyle ilginç bir özellik var. Bu arada paralel doğrular dediğim bu iki ışın. Buna theta iki dersek, bu açı theta bir açısına eşittir. Geometri dersinde görmüş olmanız lazım. Bunlara yöndeş açılar deniyor. İspatı da çok kolay. Neyse. Bunu bildiğimize göre artık theta biri bulmakla uğraşmak yerine kısa yoldan theta ikiyi bulabiliriz. Peki theta ikiyi nasıl bulacağız? Gayet kolay. Güneş ışınlarının dünyaya geliş doğrusunu biliyoruz. Yere sapladığımız dik bir çubuk da dünyanın merkezine uzanan doğruyu temsil edecektir. Bu çubuğun bir gölgesi olur. Bu gölgenin uzunluğunu ve çubuğun uzunluğunu bilirsek, böyle dik bir üçgen oluşturabilir ve theta iki açısını hesaplayabiliriz. Tek yapmamız gereken çubuğun gölge boyunu ölçmek. Eratosten de tam olarak bunu yapmış. Theta iki açısını yedi virgül iki derece olarak hesaplamış. Artık gereken tüm bilgilere sahibiz. Theta iki açısına artık theta diyebiliriz. Bu açı yedi virgül iki derece.
A B yayının uzunluğu ise sekiz yüz kilometre. Şimdi bu bilgileri az önce çıkarttığımız formülde yerine yazacağız. C eşittir üç yüz altmış derece bölü teta çarpı A B yayının uzunluğu. Gerisi çok basit. Teta yerine yedi virgül iki derece yazıyoruz. A B uzunluğunun yerine de sekiz yüz kilometre ve elli çarpı sekiz yüz yani kırk bin kilometre sonucuna ulaşıyoruz. Eratosthenes'in dünyanın çevresine dair tahmini işte bu. Bunu hesaplamak bizim için çok kolay oldu. Dikkat edin, modern ölçüm yöntemlerimize göre dünyanın çevresi kırk bin yetmiş beş kilometre. Çünkü dünya kusursuz bir küre değil. Yani çok ilkel görünen bu yöntemin hata payı sadece yetmiş beş kilometre. Bu yaklaşık binde ikilik bir hata payı demek. Yani bu kadar uzun süre önce yaşamış birinin modern aletlere sahip olmadan böyle bir hesabı yapabilmiş olması inanılmaz bir şey.